Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Safranbolu Zula'da ge- Safranbolu'nun gece hali geldi. Onu e, çekiyoruz. Emir de yanımızda. Emir kanka A'ya gelsene.
Hay. Geleyim aya ben. Bizim base'e gelsin hiç bir orada bayağı yazı var.
Aynen A'ya gel. Gel. Gel bak, burada da bayağı yazı var. Ben daha yeni fark ettim.
Ya yeni mi?
Arkadaşlar katana ekranı biraz kaplıyor.
Oğlum.
Ya da benim işimi. Emir neredesin lan? Gel. Bak kanka, burada yazıyor ki Gizemli Har Harmankaya Sezer W M Y G Çitanak kalbimizdesiniz. Helal lan.
Ya şey ya bu şehit. Şehit birinin ismi.
Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Osmaniye, Malatya, Adana, Diyarbakır, Şanlıurfa, Ade- <gasps> Tamam.
Ya bunlar deprem olan yerler.
<laughs> Sakin olacağım.
Ee, gel Apa gelsene buraya.
Şimdi. Ama bak dur dur, burada da bir yazı var. Ne yazıyor? Depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, ülkemize ba- başsağlığı diliyoruz. Helal kankam, helal Zula.
Gel. Gel gel.
Neredesin? Gel.
Buradayım. Gel. Ben Bunny Yağmur olduğum için bunny yaparak gideceğim.
Ya.
Bak burada Doğa Emeği falan yazıyor.
Aynen, yine traktör.
Ondan sonra şurada Allah rızası için tarihi camimizi
Allah rızası için tarih için. Duvarlarına yazı yazmayınız. Safranbolu Cami.
Safranbolu Camii.
Gel, burada da bir şeyler var. Bakayım.
Burada otuz Ağustos Zafer.
otuz Ağustos bayramınız kutlu olsun. Safranbolu ney belediyesi?
Gel buraya.
<laughs>
Burada bak gene aynı yazılar var burada oradaki.
Bakayım. Gizem. Aa, aynısı. Okumaya gerek yok. Siz istiyorsanız video, videoyu durdurup okursunuz.
Evet okuduk zaten.
Ve bu sistemler de bayağı güzel olmuş. Aa, şunlar bak.
Hmm.
Burada aydınlatıyor mesela.
Işıklar falan, ışıklar falan çok güzel.
Aynen. Ve traktör.
Üzerine sıkınca keşke ışık gitse. Keşke üzerine sıkınca ışık gitse.
Emre etrafı. Aha. Çare Drogba. <laughs> Hayır ya, ben bunu bir ara tekrar görmüştüm. Çare Drogba.
Ya harbi.
<laughs>
Harbi çare Drogba ya.
Dur şuradan şöyle çıkalım. Evet. Şimdi başka yerlere de gezelim. Şurayı okuduk. Hmm. Dur bakayım. Aa, Çare Drogba. Tekrar burada Çare Drogba yazıyor. Hmm. Buralarda ev adresleri falan yazıyor bak. Bunlar da bayağı güzel. Hmm. Yine traktör. Aynısı. Evet, yine traktör.
Bir tane ayağına sıkayım mı?
Hayır. O zaman ben sana sıkarım. <laughs> Evet, bayağı güzel olmuş aslında. Haritayı ben bayağı beğendim.
Evet. Harita güzelmiş ama arkadaşlar kısaca şey diyebilirsiniz.
Birazcık da yazalım mı?
C S oynuyorsanız Dust iki diyebilirsiniz.
Aynen onun gibi bir şey ya harita.
Buraları gezmiştik. Başka gözden kaçırdığımız bir yer yoktur herhalde ya.
Yok. Yok. E, gel gel, senin base'e gitmedik. Zula base'e gitmedik.
Oraya gittik ya kanka, ben gösterdim.
Ha, sen gösterdin mi? Okey, o zaman buralara falan bak.
İstiyorsan tekrar gidelim. Oralara. Dur bakayım şuradan.
Bakın arkadaşlar, burası çok iyi bir eğim yeri. Buradan kodumuzu açıp o la
Aa, şurada bir şey var. İyi.
bekle geliyor.
Evet, şurada bir tabela var. Bakın. Aa, Emir acil gizeme gel. Baksana acaba burası neresi?
Ne gizemi?
Baksana şuraya bak.
Ha, Zula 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 yazıyor, evet.
Kanka iyi misin?
Lan Barilla makarna.
Hani lan? Aa.
Gel.
<laughs> Hayır lan şuraya bak şuraya.
Makarna.
Emir görmüyor musun?
Ha.
Hayır lan oraya değil şuraya ya.
Aa. Aa lan. O ne lan?
Oğlum harita gibi bir şey lan ne? Lan bu Battle Royale'deki harita değil mi?
Lan. <laughs> Harbi lan, Battle Royale'deki haritayı koymuşlar buraya.
Bu Battle Royale'deki harita. Arkadaşlar bu arada Battle Royale haritası tam aman iyi. Videosu tam yüklenmedi. Kanka bak önüme geçme, ben böyle katanayla oynuyorum. Ne kanka acaba burada ölüm
Dur, ödeşeceğiz daha. <laughs>
ölüm stilleri değişti mi? Ben ona çok merak ediyorum. Tekrar gel. Bir de normal tabancayla öldürelim sonra videoyu bitirelim.
Ha, ben öldür. Ben öldüreceğim.
Safranbolu müzik. Aa aga be. Hayır ya. Çok iyi. Bakayım Safranbolu Ramazan. Aa. Lan Ahmet Kaya. Karo <laughs> ya. Arkadan vurdu. Emir gel bakayım sen.
Harbi Ahmet Kaya.
Muk. Kara hayır. Bak.
Vay kara sevda.
<laughs>
A W P almış ya.
Kanka gel bir kere de taramalıyı öldüreyim sonra videoyu bitirelim.
Ben taramalıyla öldürdüm seni, hiçbir şey değişmiyor.
Ciddi misin?
He, ben sana A K ile öldüm.
Oy kolsuzluk eğim nokta com eşittir. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Eşittir Apo.
Ee, dur bakayım. Yalnız oğlum o gizemi ben nereden buldum hala anlamıyorum.
Ben bombam artı iki ağla.
Aa, kafa yedi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitsin. Hatta biraz daha gizem arayayım. Aa, şurada bir inşaat var.
Ya oğlum ne ne gizem la.
Ya bakıyorum la. Aa. Bayağı. <laughs> Bay.
Lan
Ay çok iyi ya.
kanki, kanki bir şey gelir misin B'ye?
Aa. Bekle kanka, buralar herhalde değişmiş. Otel. Aa, yedinci konak. Bu arada Türkiye bayrağı çok güzel olmuş.
Kanki B'ye gelsene.
Kanka bekle bir şey. Aa. Lan içerisi var. <gasps> Çok iyi yalnız. Baksana. İçeriye içeriye hep yapmışlar.
Gel.
<laughs>
Ya oğlum vurma ya.
Tamam tamam.
Bak bombanı şu şeye haritaya atsana.
Bombam bitti ya. Boş ver oğlum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitsin. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma like atmayı. Aa bir de dur lan, şurada yazılar var. İnşaat girme. Ee, inşaat yeri.
Ya inşaat diye girme. Dur lan.
Baretini giy. Ölüm
Cinci Ham ve Cinci Ham ve hamamı falan. Çevreye verdiğimiz rahatsızlıklardan dolayı özür dileriz falan diyor.
Hmm. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da burada bitsin. Eğer daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma like atmayı, <laughs> abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum ve bay bay.